Evet sevgili kıymetli dostlar, ben Yes Motors'tan Yücel. Şimdi Toyota CHR aracımızın ekspertizi yapıldı. Arkadaşlarımız sahibinden geldi. Şimdi aracımızın durumu anlatılıyor.
Hayırlı olsun. Aracı Toyota CHR 2017 benzin hibrit. Araç zaten size daha önce de araç üstünde de anlattım, altında gösterdim. Araçta ön arka tampon, yan aynalar plastik. Bunlarda ölçüm yok, tamam mı? Ön kaput orijinal. Ön kaputun uç tarafında hafif bir boyasız göçük düzelim var. Gözle görülür. Sağ ön çamurluk, sağ ön kapın orijinal parçayla birebir değişen. Sağ arka kapı, sağ arka çamurluk, tavan, bagaj, herhangi bir problemimiz yok, orijinal. Arabanın sol tarafı komple orijinal. Şase, podya, panel, ana iskeletlerde ki size de gösterdim, herhangi bir problem yok. Orada herhangi bir oynama yok. Sadece darbe alan bölgede, yani sağ ön kapının iç tarafında, alt tarafında basamakta bir lokal boyamız var. Onu da geçiyorum. Ana iskeletler, şase, alt taban saçlarında, orta direklerde herhangi bir problem yok, tamam, orijinal. Onun dışında ön cam değişmiş. Kendi orijinal camı değil, onu yazmış. Sağ ön kapı iç taraf basamak boyalı, onu yazdık. Motor alt muhafaza ve ön tampon fan ayağı hafiften bir çatlak vardı. Gözle gördüm plastik aksamda. Onun dışında aracın muhtelif yerlerinde gözle görülür ufak tefek ezik çizik var. O da yaşına, kilometresine göre gayet normal. Motor mekanik bölümlerinde egzoz manifoldda alt tarafta hafif bir yağ terlememiz var. Ön radyatör tahliye bidonu sabit değil. Onu bir sabitleteceksin. Fan paneli, yani plastik aksamda bir kırık var, gözle görülür. Servise gösterilmesi tavsiye edilir diye de not düştük ki o her araca düştüğümüz genelleme bir nottur. Arabanın çalışma prensipleri, vites geçişleri, yol testinde de herhangi bir problem yok, tamam. Onu da geçiyorum. Dış kontrollerde herhangi bir problemimiz yok. Zaten ön cam kendi orijinal camıyla değişmiş. Lastiklerin 2017 değişmesi gerektiğinden yana oldu ki 2017-2022 yaşı itibariyle lastik değiştirirsen senin için daha iyi olur. Stoplarda, sileceklerde, farlarda, jantlarda herhangi bir problemimiz yok. Geçiyorum iç kontrollere. İç kontrollerde herhangi bir çalışmayan aksamın yok. Sıcaklık, soğukluk klimada var. Koltuk ısıtmanda herhangi bir problem yok. Direksiyon düğmelerinde, radyo düğmelerinde herhangi bir problem yok. Geçiyorum onu da. Motor performansı yapmadım. Hibrit araç olduğu için bir yol testine çıktım. Hem kilometre nedeniyle de yol testinde de vites geçişlerinde ön arka takımda herhangi bir problem görmedim. Arıza tespit beyinde elektroniksel olarak hem hibritte hem motor benzinde herhangi bir arıza kodun yok. Full olarak orijinal, herhangi bir problem görmedim onunla alakalı. Hasar sorgusunda 1100 Evet, 112 bin liralık bir hasar kaydım var. 113 bin liraya yaklaşan bir hasar kaydım var. Ağır hasar olarak geçiyor. Kilometre sorgusunda da 2020'de, yani 3 sene sonra yapıldığı için 2020'de 44 binde, 2021'de de 66 binde bir hasar sorgumuz, yani kilometre sorgumuz var. O da orijinal, herhangi bir problem gözükmüyor. Arabamız bu. Var mı soracağınız bir şey?
Yok, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Peki, hayırlı uğurlu olsun inşallah her iki tarafa.
Çok şükür arkadaşlar. Yine ilanda ne yazdıysak aracın ekspertizi birebir yine aynı. Biz de insanız. Hani görmediğimiz bir şey olabilir. Biz Süpermen değiliz. Yanlış anlaşılma olmasın. Ama ne yazdıysak aracımız birebir aynı. Hiçbir fark yok. Güzel alışverişler hoş oluyor. Çünkü insanlar bir yol geliyorlar. Bir yerden bir yere geliyorlar. Bir hayaller kuruyorlar. Ondan dolayı da her şeyini yazmakta, çizmekte fayda var. Şimdi bu aracımız noter satışına gidecek arkadaşlar. Satışı yapılacak. Arkadaşlar aracımızın satışını falan yaptık. Plaka değişikliği girildi. Araç Alanya'ya gidecek. Çok da güzel bir insan, aracı alan insan. Aldığına da çok sevindim. Biz de Alanya'ya evine davet etti. Havuzlu mavuzluymuş, öyle deyince de dedim abi bak bende çoluk çocuk çok. Abi baş tacısın buyur gel dedi, çok sağ olsun. Aracın plakaları falan yapıştırdık. Biz biliyorsunuz APP mühürlü takıyoruz. Arabamızda alan abimiz. Hayırlı uğurlu olsun abim benim. Güle güle kullan. Kendini YouTube'da görürsün. Aracın bu şekilde satışını tamamladık. Plakalarını taktık. Biliyorsunuz biz mühürlü APP taktırıyoruz. Evet abi, yedek anahtarlarını falan teslim edelim. Öbür anahtar kimde? Oh. <laughs> Ya içerideki çocuklara veriyor. Ahmet abiye kalmıyor. İçerideki çocuklara veriyor. Hani bu işlerinde hani arabanda Allah kazasından beladan korusun. Hani böyle bir durumu oluyor. Abi herkes hayırlı olsun. Yedek anahtarını verdin mi Ahmet abi şimdi?
Ben verdim, diğerini vermedim.
Diğeri nerede?
Eyüp'teydi. Tamam dur, gönderiyorum dur.
<laughs> Ulan ne adamlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bunda satışı böyle tamamlandı. Durumundan ibaret. Herkes Allah'a emanet olsun. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.